Efendim.
Can Bey merhaba. Ben Ali Rıza Tekin.
Buyurun Ali Rıza Bey.
Ben seni için rahatsız ettim.
Estağfurullah, buyurun.
Ya, ismini bile söylemeye dilim varmıyor ama... O adamın, Oğuz Ayran'ın adresini bulmam lazım.
Niçin?
Merak etmeyin. Bir zarar verecek değilim. Vermek isterdim ama ben...
Kızınızı merak ediyorsunuz.
Neyse. Avukatından alabilirseniz.
Tabii alırım.
Yalnız aramızda kalsın lütfen. Evdekilerin haberi olmayacak.
Siz hiç merak etmeyin. Aramızda kalacak.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi günler.
Babamlar geldi.
Koşturmayın. Ay belim.
Sen bırak, ben taşırım.
Ben de alayım.
Baba.
Baba.
Ne haber?
İyi.
İyiyiz. Ne aldınız?
Bir sürü şey aldık. Hadi girin içeriye.
Şöyle tezgahın üstüne koyalım, ben sonra yerleştiririm.
Anne geldik biz.
Ay ölüyorum. Nerede kaldınız? Bir başıma bıraktınız beni çocuklarla. Eğilip doğrulamıyorum zaten. Acıdan kıvranıyorum. Bir de bunlarla uğraştım.
Söylenme anne, geldik işte.
Kusura bakmayın, alışveriş yaptık gelirken.
Yine ne alışverişiymiş bu? Taşı taşı bitiremediniz.
Gelin hanım geldiğinden beri masraf kıyamet.
Ben boyaları alayım.
Ne boyası?
Evi boyayacağım.
Ne bu soğukta?
Badana mı var, yaşasın. Biz de yardım ederiz değil mi baba?
Tabii. Ben nasıl boyarım tek başıma, siz de yardım edeceksiniz.
Başıma gelenler. Fikret Hanım. Kime söylüyorum? Fikret Hanım. Ne demek şimdi bu? Nereden çıkardın badanayı boyayı?
Ben çıkarmadım. Tahsin öyle istedi.
Hadi hadi numara yapma bana. Yalnız yakaladın doldurdun çocuğu değil mi? Durduk yerde masrafa soktun oğlumu. Sen ne yere bakan yürek yakansın sen.
Ben ilacınızı getireyim.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Ceyda. Ceyda ne oldu kızım? Ne bu halin? Ne yaptın? Nereye gittin sen? Dur, yavaş. Yavaş kızım, yavaş. Hay Allah. Ne oldu kızım, söylesene. Yaman mı bir şey yaptı?
Kovdu beni. Aşağıladı. Haklı. Çok haklı. Biliyordum gelişebileceğini ama belki dedim. Anne. Mahvoldum ben. Bittim artık. Bittim. Çok kötüyüm. Çok kötüyüm. Her yanım acıyor.
Uzan bakayım hadi sen şöyle. Uzat bacaklarını. Uzat. Uzat.
Mahvoldum ben. Mahvoldum ben. Mahvoldum. Mahvoldum ben.
Yavrum benim.
Mahvoldum ben.
Kızım.
İşte bu arkadaşlar, işte bu.
Gülşen?
Müşteri yok ki.
Olsun. Öyle tatil olmadı daha.
5 dakika var. Gel bak gel. Kağıtlarım tavan yaptı. Bir haftada 2'ye katlandı para.
Kağıt mı aldın?
Ben de aldım. Sabah akşam borsayı takip ediyoruz biz.
Bu ara yükselişte. Sağlam kağıda yatırdım ben de. Yakında zengin oluyorum Şevket, haberin olsun.
O zaman bize de borç verirsin artık.
Ne demek? İstersen şimdi vereyim.
Denizde kum, Gülşen'de para.
Daha değil ama inşallah o da olacak. Gerçekten Şevket, ihtiyacın varsa verebilirim.
Yok canım, şaka yaptım ben.
Döviz kurlarına gelsene.
Tamam.
Nasıl?
Fena değil. Ne yapsam? Kârın bir kısmıyla döviz mi alsam? Yok, ben yine kağıt alayım. İnanamıyorum.
Müsait misin?
Gel.
Avans isteyecektim ben. Mümkün mü?
Değil galiba ama ben yine de bir bakayım. Maalesef.
Hay Allah ya.
Kapanmamış avansın var. Neredeyse maaşının tamamını çekmişsin zaten.
Biliyorum da bunların son ödemesi bugün.
Ne kadar lazım ben vereyim.
Sağ ol.
Şevket. Ver o zaman ben ödeyeyim şunları.
Olur mu İlhan?
Olur olur, ver. Rahatladığın zaman geri ödersin. Hadi ver.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol İlhan. Aramızda kalsın, olur mu?
Ayıp ettin.
Mantı yemeye gidiyoruz İlhan Bey. Siz de gelin hadi. Ben ısmarlıyorum.
Ay, borsa zengini Gülşen. Kağıtların kazanıyormuş duydum.
Aman maşallah değil. Çıkıyoruz Şevket hadi.
Sağ ol. Ben yemekhaneye gidiyorum. Size afiyet olsun.
Bir şey mi bozuldu?
Hadi çıkalım.
Çok güzelmiş.
Düşündüm ne götüreyim diye. Hadi dedim pişmaniye alayım.
Zahmet etmişsiniz.
Rica ederim, ne demek.
Kesene bereket.
Afiyet olsun.
Al bak çok güzel.
Yapış yapış yemem ben.
Sen bilirsin.
Anlatıyordun.
Aa işte öyle. Çok sevindi Fikret bizi görünce. Yavrum yere göğe koyamadı. Bir güzel ağırladı ki.
Oh.
Yatıya kalınca da pek memnun oldu. Dün de aldılar bizi pikniğe götürdüler.
Oo, sefanız olsun.
Çoluk çocuk bir arada güzel bir gün geçirdik.
İçimi ferahlattım vallahi. Keyfi yerinde yani, bir sıkıntısı yok.
Yok yok, iyi maşallah.
Ah.
Her bakımdan rahat. Evi bolluk, kocası iyi. Çocuklarla da pek iyi anlaşıyorlar. Hele küçükler. Fikret abla, Fikret abla diye deli oluyorlar.
Bir biz anlaşamadık Fikret ablayla. Ne tuhaf değil mi?
Kayınvalidesi hastaydı. Nasıl oldu?
Daha iyi.
Üç çocuk, hasta kayınvalide. Fikret'in her tarafı rahatlık olsa ne olur?
Kayınvalidesi düğün var diye kalmış canım. Birkaç gün sonra gidecek.
Hadi anne, biz de gidelim artık.
Aa, nereye kızım, daha yeni geldiniz, oturun. Ferhunde, hadi bakıver kızım.
Kadro tamamdı ama kim acaba?
İyi günler.
Ah. Buyurun, hoş geldiniz. Leyla, Can Bey geldi.
Avukat.
Ne oldu acaba?
Buyurun buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Merhaba.
Rahatsız etmedim inşallah.
Ne demek canım?
Aa, rica ederiz, buyurun oturun.
Kalmayacağım. Leyla Hanım'ın bir imzasını alıp gideceğim hemen.
Ne için?
Dava dilekçesini ilave edeceğim birkaç evrak var da. Hazır bu tarafa adliyeye gelmişken uğrayıp imzalatayım dedim.
İmzalayalım bakalım.
Biliyor musun, Can Bey'in eşi doktormuş. Leyla ona gidiyor artık.
Ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.